Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, ben bugün derin dondurucumu yerleştireceğim. Derin dondurucumu mutfağa alacağım. Buraya kurutma makinesi gelecek. Dolap yapıldığı için. Buna ama bir şey koymam lazım.
Ben biraz bir dakika. Biraz olacağım birazdan. Ben korkuyorum. Benim elim yere bakıyor zaten.
Evet canlarım, ben geçen sene buraya koymuştum derin dondurucumu. Kurutma makinesi alınca siz de biliyorsunuz. Şöyle koysam olmuyor. Şöyle koysam olmuyor.
Adam ele aldı. Rezil olduk kanka, sus sus, çaktırma, aradan gideceğiz. Efendim reis kardeşim benim. Saygıdeğer kardeşim, efendim, ne oldu?
Şunu koysam nasıl olur acaba arkadaşlar? Evet canlarım, ben kurbanı kesince bu şekilde hemen koymuştum. Çok sıcaktı. Böyle kat kat yerleştirme fırsatım olmamıştı. Şimdi derin dondurucumu buradayken kat kat yerleştireceğim. Sonra mutfağa geçireceğim. Perşembeye dolaplar geldiği için bir de derin dondurucu burada çalışınca eşim ister istemez rahatsız oluyor sevgili takipçilerim. Hani dolap gece çalışıyor. O yüzden biz kurutma makinesini yatak odama alacağım. Kurutma makinesine de dolap yaptırdık. Mutfak dolabıyla birlikte kapaklı güzel bir dolap. Beyaz. Çünkü yatak odamda beyaz ya arkadaşlar. Etler de donmuş. Bu sene hiç yapışmadan etlerim arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç yapışmamış. 7-8 eve de verdik. Bu sene etimiz, kurbanımız iyiydi arkadaşlar. Allah nasip ederse seneye de inşallah kesmeyi nasip etsin de. 2 kova kırmızı etimiz vardı bu sene. Kemik ayrı, eti ayrı. Ben de o gün çok sıcak olduğu için böyle altındakileri üstüne hiç çıkarmadım. Bu şekilde yapmıştım sevgili takipçilerim. Bunun buzdolabı, yani derin dondurucunun mutfağa çıkması gayet benim için de iyi olacak.
Çünkü niye? Dolap mutfakta olması gerekiyor. Elimin altında olduğu zaman istediğimi alırım. İstediğim yemeği yaparım. Evet, etimin bu kadar bitti. Kemik et. Şimdi dolabımdaki diğer malzemelerim, kaşarlarım işte arkadaşlar. Geçen seneden kalan domatesler, biberler var. Kurbandan önce derin dondurucumu temizlemiştim ben zaten. Bakın ne hale gelmiş. Ben bunu diğer dolaba koyayım da pişireyim.
İki oldu, ikimiz de öksürerek gülüyoruz.
Dolabım küçük ama benim dolabım çok alır. Sevgili takipçilerim, öyle az maz almaz. Bunlar da geçen seneden kalan melemenlikler, dolma biberler. Ben köydeyken Poyraz arkadaşlar derin dondurucuyu 5'e getirmiş. Ağzına kadar buz donmuş. Şöyle. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin sevgili takipçiler. Şöyle patlıcanlarım var. Domates sosu var. Geçen sene çok domates sosu atmıştım. Şöyle. Şimdi ben şöyle bitti. Bunu birleştireceğim sevgili takipçilerim. Dolabımın içinde çok buz yok. Şimdi nasıl yapacağım? Alta şöyle kemiklerden de atacağım. Çünkü bunu kışın annemler gelince kaynatıyor. Annem seviyor, babam da seviyor haşlama kemiği. Şöyle. Kışın lahana sarması, yaprak sarmasında kullandığımız için lazım oluyor. Şöyle et. Ben hep böyle atıyorum sevgili takipçilerim. Bu sene yapamamıştım. Bir sıra et döşersen bir sıra kıyma döşüyordum. Bir sıra sebze döşüyordum. Gerçi daha biz kışlık yapmalara başlamadım. Daha erken kıymayı bu sene ben çok çektirdim. 13 kilo kıyma çektirdim. Çünkü kıyma benim mutfağımda daha çok kullanılıyor. Etten daha çok mutfakta kıyma kullandığım için. Şöyle sebzelerinde Diyeceksiniz ki Fatma Hanım, siz kurban etini dolabınız için mi kestiniz? Hayır arkadaşlar. Hisse olarak dağıttım. Kızıma verdim, Rümeysa'ma verdim. Diğer damadıma verdim, Atıla'ya. Ailesiyle yemesi için etini, kıymasını, haşlamalık kemiğini. Ama işte Rabbim verdi mi de çıkıyor arkadaşlar. Hani Allah da verdi mi bol bol veriyor insana. Biz bu sene kurbanı 26 milyara kesmiştik. Kurbanımız bu sene 26 milyardı. Geçen sene 14'tü. Böyle yazdan hazırlayacak. Kışın da ağzımızın tadıyla yiyecek inşallah. Allah yedirirse. Eğer ki Allah yedirmezse bizden bulunur. Herkes böyle çalışıyor. Yiyebileceğini düşünerek mi çalışıyor? Hayır ama işte böyle altına da sofra serdim. Yere de koymadım. Çünkü bu içimde benim kaç günden beri tereddütte duruyor sevgili takipçilerim. Aslında bir kemik kaynatsam çocuklarım yer. Ama sıcak işte. Sıcakta kemik de yenmez diyorlar ama. Şöyle.
Kanka gözlerim yaşardı.
İndirime girdiğinde tavuk falan da alıp atıyorum ben sevgili takipçilerim. Hani kızım markette çalıştığı için kanattır, buttur. O şekilde de atıyorum. Kışın evimiz kalabalık oluyor çünkü.
Ben
Dolabım doldu yine. Çünkü neden? Kalıplanmış bir halde çıkardığım için ondan böyle oldu. Hı?
Amanın.
Ecrin. Ecrin'i bilgisayarın başından alamıyorum da sevgili takipçilerim. Şöyle budum da var. Ama bu kapanmaz. Bunu diğer dolaba. Şöyle.
Değil mi kanka, sana
Ondan sonra diğer dolabımı da yerleştireyim içine. O dolabımı boşalttım ben. Çok fazla bir şey kalmadı. Kullandım. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Allah ağız tadıyla yedirir inşallah. Zaten benim bu derin dondurucu mutfaktaydı. Sevgili takipçilerim biliyorsunuz. Sonra kurutma makinesini ben oraya koyunca bunu buraya getirdim. Şöyle.
Reis. Reis O ulti ya.
Şimdi dolabımı açabilirim. Çalışması için. Hep buraları sildim, yerleştirdim o bayramda bir gün önce. Buranın halılarını falan da sermedim. Yıkamaya verdim ya.
Kanka.
Yıkamadan geldi, ev boyanacak diye bekliyor.
Sanki sana can vereceğim diye öldüm kanka. Direkt.
Şöyle üstünü de örtüyorum. Bu sene zaten çok kışlık yapmayacağım arkadaşlar.
Vandal aldım.
Çünkü kışın da pazara da gidiliyor. Marketten de alınmıyor.
Yine
Hani çok geçen sene çok yapmıştım.
Aldım.
Ama çoğunu yeşil fasulyelerimin falan çoğunu attım. 5 poşetini falan attım. Çocuklar sevmiyorlar. Şimdi şu kaşarlarımı, bunlarımı mutfağıma bir götüreyim.
Aynen kanka, kazanacağız biz ya. O zaman iki kolsuz oyuna girmişiz. Niye çıkıyorsun hadi, niye çıkıyorsun?
Soframı da toplayayım.
Ya.
Dolabım çalıştı hemen. Bugün de pikilerimi falan makineye attım. Yastık kılıflı yüzlerini arkadaşlar. Şimdi ben buraları bir süpüreceğim, sileceğim. Mis gibi olacak. Şimdi mutfağa gidelim. Hadi gelin. Şimdi buradaki dolabımızın yerleşimine bakalım arkadaşlar. Bu dolap çıkacak. Çarşamba günü akşamdan bu dolabı antriye çıkarmam gerekiyor. Çünkü dolaplar sökülecek ya arkadaşlar. Antriye çıkarıp oradan elektrik takmam lazım ki içindekiler erimesin. Öyle ya, içinde de malzemelerimiz var. Dondurmalarımız var. Ben her markete gittiğimde boş gelmiyorum arkadaşlar. Her markete gittiğimde böyle alırım. Allah eşimden bin kere razı olsun. Hiç alma etme demez. Tavuğunu olsun, budunu olsun, kanadını olsun. Çünkü bilir benim boşa harcama yapmayacak olduğumu bilir yani. Herkesin eşi bilir tabii ki. Çünkü özel bir harcamam yok ki benim arkadaşlar. Şöyle.
İnsan çoluğuyla çocuğuyla yiyor. Başkasıyla değil ya. Eve geldiğinde yemek hazır olduğunda. Bunlar da köyden getirmiş olduğum sirken arkadaşlar. Hani köyde haşlamıştım. Ocak yakmıştım da hani annemlerin orada kış için getirmiştim. Bir tanesini kavurdum gelince. Diğerlerini de derin dondurucu yani dolabıma atmıştım. Şöyle dolabımı da şöyle düzenleyeyim. Bu dolabı da boşalttım diyorum. Yine de elimden geçeni atıyorum işte. Vallahi. Burada da yine kaşarım var. Kaşarım bitmeden kaşar alırım. Dün yine aldım. O da dolabımda. O da burada. Bitmemesi lazım benim kaşarımın. Bakın burada. Yani dolaptakiler bunlar şöyle almak evde olmadığında. Bunlar da künefe, katmer, Rabia ile bizim canımız çektiğinde hemen dolaptan yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi derin dondurucum boşaldı. Zaten temiz arkadaşlar. Ben bayramüstü yapmıştım. Burayı da temizlemiştim. Buradaki yeşil fasulyeyi, ondan sonra madımak vardı. 4-5 poşet, onları hep çöpe attım. Yemediler. Yemeyince ne yapacağım? Gerek mi var? Patlıcanım vardı burada da. Çünkü senesi geçiyor ya. Doldurmuşsun da doldurmuşsun. Sanki aç kalacağım diye korkmuşsun. İşte öyle gördük ya eczaneden. Ondan böyleyiz sevgili takipçilerim. Yoksa kimse aç kalmaz Rabbim tabii ki ama hani insan gördüğü şekilde yapıyor. Benim annem de öyle. Hazırlar kışa, sıkıntısını hiç çekmez. Ben de hiç çekmem. 2 seneye kadar da buzdolabımı da değiştiririm galiba sevgili takipçilerim. Bu dolabımda ne zaman aldık biliyor musunuz? Belki 17-18 sene oldu. Bayağı oldu. Az olmadı yani. Şöyle butlarımı şöyle döşeyim arkadaşlar. 3 tane budum var. Şöyle. Şöyle tavuğumu da koy. Tavuğum da var. Şu kaşarımı da koyayım. Annemler gelene kadar bu kaşar da dolapta durur. Annemler gelince tost yaparız onlarla. Bunlar da kaşar. Bunları da dilimledim. Tost için falan böyle çıkarıyorum dilim dilim. Lazım olduğunda iyi oluyor. Becerikli olmak gerekiyor arkadaşlar.
Burada da mantı var. Rabia mı, Rümeysa mı bilmiyorum, mantı almışlar. Burada da maydanozum var. Kışın börekte falan kullanıyorum onu. Burada da sirkenlerim var işte. Sirken cacığı. Kız kardeşim bana da sevdirdi bunu. Şöyle. Köye gidince de boş durulmuyor. Ben şimdi köye gitsem gene boş duramam. <coughs> Bunda da kabak çiçeği toplayacağım. Kabak çiçeği atacağım dolabıma. Bunlar da dondurmalarımız. Akşam işten gelip yemekten sonra balkonda yiyoruz. Şöyle. Bir de market yakın oldu mu indirimini falan takip ediliyor ya. Bu da kadayıfım. Bunu da tatlı yapacağım ama çok sıcakta. Şu da annemden kalan çöreğim arkadaşlar. 4 tane kalmış. Bitmiş çöreğim. Bu da dondurması Ecrin Nisa'nın yememiş. Geçen birini yedi. Bu neymiş? Bu beyaz peynir. Ben bunu da bugün börek yapayım. Bu da beyaz peynir. Bugün patatesli mi yapsam, peynirli mi bilmiyorum. Çocuklar patatesliyi de seviyor. Bu tatlıları da annemgile götürsem keşke, yakın olsa da babam yese vallahi. Uzak. Bunlar bir de donuyor arkadaşlar, eriyor. Bunları da koyacak yerim yok bunda işte. Böyle dondurma falan doldu dolap. Diğer dolapta da yer yok. Künefe sıcak olmasa yaparım, eşim falan seviyor da. Sıcak işte, yenmiyor sıcakta. Şöyle dursun. Bu A101'in katmerleri de çok güzel oluyor. Size tavsiye ederim. Dondurmayla özellikle yazın mükemmel oluyor. Eğer ki kilo almama gibi derdiniz varsa, almama gibi, yani almıyorsanız yemedim de bence denemelisiniz. Denemelisiniz. Bunu benim yapmam lazım. Şu çöreğim şurada dursun. O çöreğimi Selahattin'e tost yapacağım. Çünkü çöreğin tostunu Selo seviyor. Burada da buz kalıbım var. Ejin sivilcelerine sürüyor. Burada da sarımsağım var. Burada da Poyraz'ın göbek bağısı var. En güvenilir annesinin dolabı olduğu için annesinin dolabına getirmiş işte. Ay. Şöyle.
Böyle siyah. Hani dün canlı yayın yaptığımda bir tane takipçim geldi de pis dedi ya bana, pissiniz dedi ya. Bence bu videomu izlesin. İzlerse ki görsün pis miyim temiz miyim. Bu sene sarımsağım yok arkadaşlar. Sarımsağım bitti. Şu göbek bağısını da koyalım da. Burada da ne varmış? Sakın düşme. Hatta istersen böyle koyayım. Bu dolabımı da düzenledim sevgili takipçiler. Bakın. Düzenli oldu. Bunu çarşamba günü çıkaracağım. Antriye. Şimdi size bir de balkondaki dolabımı göstereceğim sevgili takipçilerim. Balkonumu da bugün düzenledim. Dün alışveriş yapmıştım ya. İçine koydum böyle. Balkonuma dolap yaptırmıştım. Siz de biliyorsunuz. Böyle arka kısımlarında çaylarım var. Böyle yerleştirdim. Tahıllarım var arkadaşlar. Zaten dolabım böyle yerleşkiniz de içi bitiyor ya ister istemez. Burayı da böyle yerleştirdim arkadaşlar. Dolabım derin. Bayağı bir derin çünkü saklama kapları arka taraflarda da var. Burada da böyle mikron var. Siz de biliyorsunuz. Burada da fırınım var. Buraya koymuştum. Burada da yine böyle tahıllarım var arkadaşlar. Bunlardan 14 adet almıştım. Böyle. Böyle alta doğru işte. Vallahi elimden geldiği şekilde bir yerleştiriyorum. Bir karışıyor böyle. Böyle göz göz işte. <coughs> Böyle deterjanım. Soğanlığım var. Burası da dolu. Bu un. Arka taraflardaki şeker. Arkadakiler un, fındık. Hepsi var. Bu şekilde işte. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Böyle işte pikileri de attım, serdim. Şimdi ben ev süpürme işine gireceğim arkadaşlar. Böyle topladım. Gördüğünüz gibi. Deterjanımı ben buna çekiyorum arkadaşlar. Toz deterjanımı. Bunu balkona koyuyorum. Diğerinin ağzını kapatıyorum. Şimdi evim bu şekilde derlenip toplanacak. Yani deli toplu süpürülecek sadece. Şöyle salonuma girelim. Salonum bu şekilde duruyor. Halısını sermedim. Daha içeceklerim burada var. Arife günü gitmiştik. Bayram arifesinde. Şöyle. Şimdi sermiyorum arkadaşlar. Çünkü boyanacak olduğu için sermek istemiyorum. Böylece duruyor. Süpürüyorum, siliyorum. Halıları da burada. Bu salon, bu yatak odasının.
Ben karşıya
Ejrin'e bir kızalım mı arkadaşlar? Burası da böyle. Buradaki katlanmış çamaşırlarım yerleşecek. Ejrin'e söyledim ama hiç yapmadı. Ona kızdım. Burada oyun oynuyor bakın.
Goodbye, see you.
Bakın. Ejrin Nisa seni ifşa ettim.
Anne.
Yapacak bir şey yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Kalk diyorum sana, kalkmıyor.
Bana ne ya?
Kalkmıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Pikelerini attı.
Gösterdin mi beni?
Çarşaflarıyla duruyor.
Tamam, teşekkürler.